Nasıl başlayacağımı bilmiyorum, o yüzden başladım gitti ya. Gerçekten bir iki kere kayda girdim ve hani aşırı kötü bir haldeyim. Yani konuşamıyorum falan. Çok ilginç ki iyi konuştuğumu hep düşünüyorum. Neyse. Bir şekilde bu videoyu yapmak istiyorum. Çok ihtiyacım var. Sizle konuşmaya ihtiyacım var. İçimi dökmeye ihtiyacım var ve durumlardan bahsetmeye ihtiyacım var. Çünkü eskiden hiç yapmadığım bir şey gerçekten. Şimdi başlıktan anlayacağınız üzere yirmi altı, yirmi altı yaşıma girdim. Vay be. Artık bir boomer olma yolunda ilerliyorum. Yani artık yirmi yaşıma değil otuz yaşıma daha yakınım. Yani boomerlığa doğru emin adımlarla gidiyorum. Ki zaten boomer olduğumu geçenlerde bir hissettim ya. Bu yapay zeka uygulamalarıyla millet ödevlerini falan yapıyor vesaire durumları var ya, ben onları, o olayları altı ay sonra falan öğrendim. Ya tam bir boomer işte, klasik boomer yani. Yani artık yeni şeylerden geç haberdar oluyorum, artık boomer'ım diyebiliriz. Neyse. Ee, bugün doğum günüm, doğum günüm diye size bir video paylaşayım dedim. Durumlardan bahsedeyim dedim. Ee, bu arada karnesini alanları tebrik ediyorum. Umarım mutlusunuzdur. Ee, sınava girenlere başarılar. Girdiniz mi, kaldınız mı? Bakın hiçbir şeyden haberim yok. Gerçekten kendi derdimle uğraşmaktan. Ee, tam böyle şimdi çok fazla E dediğim için şu an kendime bir takığım. Ee, bak hala konuşamayacağım. Neyse kesmiyorum. Tamam mı? Daha fazla da E demiyorum. Siz ne kadar çok E dersem bu E'leri kaydedin. Videonun yorumlarını yazın abi. Bu video boyunca otuz kere E dedim mesela. Ben de bir göreyim ne kadar rezalet durumdayım. Belki diksiyon dersine falan giderim. Bu kadar E denmez kardeşim ya. Neyse. Şimdi durumlar şöyle. Ben çok fazla, ben de nereye bakıyorum? Sürekli buraya bakıyorum. Tam acemi YouTuber ya. Kameraya bakmam lazım. Merhaba. Öncelikle çok özlüyorum sizi ara ara. Vallahi eski günleri falan. Ben de özlüyorum. Sizin kadar özlüyorumdur yani. Bir farkımız yoktur o konuda. Ama gerçekten eski günler eskide kaldı ve eskiden güzeldi. Bana kalırsa YouTube P U B G Mobile'ın gelişiyle bitti. Şimdi biraz dertleşeceğiz. Ee, ben birazcık size derdimi anlatacağım. Umarım çok uzun olmaz. Çünkü nefret ediyorum. Yani artık o kadar dünya kısa videolara gitti ki. Hani YouTube Shorts, TikTok, Instagram Reels falan artık uzun videolar istemiyor insanlar gibi geliyor bana. Ben de istemiyorum. Yani bir videoyu gördüğümde mesela otuz dakika diyorum kim izleyecek şimdi bunu? Ama iki dakika olunca hemen açıyorum falan yani. Bizi buna evirttiler ve başardılar. Artık o yüzden uzun video atmak hiç istemiyorum. YouTube'a zaten bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Şimdi geleceğim o konulara. İnşallah bir şey unutmam. Unutursam da unutayım artık. Ne yapayım yani. Ee, şimdi yani dedim bu arada artı bir. Neyse. Şimdi öncelikle YouTube'a içerik üretmek istiyor muyum? Yok. İstemiyorum. İçimden gelmiyor gerçekten. Özellikle eskisi gibi. Yeni tarz farklı bir şeyler olur mu? Olabilir. Şu an en çok yapmak istediğim şey yayın. Neden? Çünkü yayında canlı bir şekilde sohbet ettiğimiz için bana iyi geliyor açıkçası.
Ee, yayın yapmak istiyorum yani. Twitch kanalımı takip edin. Sarp Atilla direkt isim soyisim zaten bulursunuz. Alta linkini de koyarım. Twitch'te yayın yapmak istiyorum. Umarım gelirsiniz, eğleniriz, sohbet ederiz, dertleşiriz. Ben şimdi kendimle ilgili şeylerden bahsedeyim. Ee, uzun süredir yine dedim artık. Tamam, ben şu an buna takılmıyorum, siz sayın. Ve uzun zamandır, şimdi siz de takılacaksınız. Bütün video boyunca bütün dediklerimi hiç umursamayıp abi ağzına sıçacağım artık ne kadar çok e diyorsun falan mı olacak acaba bilmiyorum. Neyse. Ay ay şimdi biliyorsunuz ben bu işe başladığımda bayağı küçüktüm. Yani on altı yaşında falandım. Sonra büyüdük büyüdük büyüdük. Çok fazla kendimizi bu işe verdik. Günde iki video at, Selim abinin videosuna git, ona git, buna git falan filan filan. Şey olduk yani. Mundar ettik kendimizi kelimenin tam anlamıyla. Karşılığında ne aldık? Sizin sevginizi aldık. Mükemmel. Belli oranda para kazandık. O da güzel. Ama psikoloji gitti maalesef. Evet. Psikoloji darmadağın oldu. Çünkü evden çıkmıyorsun. Bir sosyal hayatın yok. Kendine vakit ayırmıyorsun falan filan olunca insanın kafa gidiyor. Şu an kendimle ilgili en büyük çıkardığım şey bir, bütün dertlerimi içime atmak. Onu son zamanlarda kız arkadaşım sayesinde açtım. Ona da hiçbir şey anlatmıyordum. Bozulmaya başladı mesela. Hani mesela YouTube'u bırakıyorum, size de bir şey anlatmıyorum. Siz hiç bozulmuyorsunuz mesela. Bana demiyorsunuz. Anlatmazsan olmaz, anlatacaksın. Sarp veya Sarp abi sen benim için çok değerlisin. Anlat derdini falan diyen var tabii de hani az. Bu kız arkadaşım olunca ben şimdi ona da anlatmıyorum. Keyifsizim falan, her şeyi içime atıyorum. O bir yerde artık bana tepki koydu. Ondan sonra ilk bir ona böyle açılmaya başladım. Yani içimi, içimdekileri içime atmamaya başladım. Öyle öyle alıştım sanki bu duruma. Uzun bir süreç tabii bu. Şu an biraz daha iyi hissediyorum. Mesela sizle de şu an konuşuyorum. Normalde çok yaptığım bir şey değil. Elbet konuştuk eskiden de bir şeyler ama bu sefer çok daha böyle içten ve samimi böyle, hani eskiden de samimiydi ama yine içime attığım şeyleri tutuyordum. Şu an tam içimden gelenleri konuşacağım size. Tam olarak neler olduğunu. Bir, en önemlisi benim için gerçekten hani bazen böyle sizle konuşuyorum. Kafamı yastığa koyuyorum mesela, uyuyorum. Aklımda böyle YouTube'a video atmışım, sizle konuşuyorum falan. Çok, o kadar iyi konuşuyorum ki gözüm falan doluyor yani. Böyle içimdekileri anlatıyorum falan. Hani düşünün nasıl dolmuşum artık bu işte. Ee, ama yapamıyorum mesela, öyle konuşamıyorum. Şu anda mesela daha önce aklımdan geçen mükemmel cümleler böyle üf, oradan combo oradan pat küt falan hiçbiri yok. Şu an dümdüz içimden gelenleri aktarıyorum.
E, Twitch'te yayın yapmak istiyorum. YouTube'a içerik üretmek istersem üretirim. Yani şu an kendi içimden gelenleri yapmak istiyorum. Bu işi yaparken de sosyal hayatımı, işte kız arkadaşım olsun, ailem olsun, kendi e, ne bileyim hobilerim olsun, ne bileyim arada bir işte arkadaşlarımla dışarı çıkmak olsun. O tarz şeylerden e, ödün vermeden bu işi yapmak istiyorum. Yayın işini, Twitch'te yayın işini. Eğleniriz, gelen gelsin, takılırız. Genel olarak da kendi istediğim şeyleri mesela şu, açık konuşayım. Şu an Diablo dört aldım ben mesela. Oyun çoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, hiç oynamadım mesela. Kafama eserse onu oynarım ama istersem yani hani Overwatch iki oynuyorum mesela. Belki onu oynarım. Yani bok gibi mi izlenir? Evet. Bilmiyorum mu sanki? Hani yıllarımı verdim bu işe. Hani ben deyince insanlar Minecraft bekler, işte ekip bekler, bir şey bekler. Yani doğal bu. Ee, ama olmuyor. Yani sıkıla bıkıla da yapmamak lazım. Hani belli oranda güzel gidiyor, sonra sıkılıyorsun. E bir de sürekli kendini işe atıyorsun. Mental çöküyor. O yüzden neyden keyif alıyorsam, ne yapmak istiyorsam yayınlarda onu yapacağım. Onun dışında en üzüldüğüm şeylerden biri, hep diyorum size, yani şu YouTube kanalının bir milyon olamaması benim içimde bir ukde kaldı ama yapacak da bir şey yok. Hani bunun suçlusu, sorumlusu benim. Ee, artık da hani bununla üzülmeme de gerek yok açıkçası. Yapacak bir şey yok. Belki olur yine, belli olmaz yani. O kadar da karalar bağlamaya gerek yok ama hani şu an YouTube'a özel bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Ama hiç belli olmaz yani, benim kafam değişir. Ama yayın yapmak istiyorum. Düzeni nasıl olur bilmiyorum. Onu yayına gelenlerle konuşuruz ederiz. Kendimi dediğim gibi aşırı sıkmak istemiyorum. Yani haftanın beş günü işte beş saat yayın olacak pataküte falan böyle şey yapmak istemiyorum yani. Kendimi sıkıştırmak istemiyorum. Ama sizde de böyle bir kavuşalım istiyorum. Bir şeyler yapalım falan. Kafamıza ne esiyorsa. Yani benim kafama ne esiyorsa aslında. En çok üzen şeylerden biri. Bunu çoğunuz anlayacaksınızdır. Eskiden iyi izleniyorduk. Artık doğal olarak yani özellikle ben kaç yıldır inaktifim bilmiyorum yani. Bir saysak acaba son beş yılımın üç buçuk yılı dört yılı mı artık? Yoktur herhalde. Yani öyle düşünüyorum ben, bilmiyorum. O yüzden izlenmeler düşsün, düşebilir, düşer de, artar da. Hayat hep aynı çizgide gitmiyor. Sizin de Allah bilir beni ilk izlediğiniz zamanki hayatınız nasıldı, şimdiki hayatınız nasıl, bu kadar süre zarfında neler oldu? Siz de yorumlarda anlatın, siz de dertleşin. Benim derdimi anlıyorsanız da yazın. Siz de kendi dertlerinizi söyleyin. Yayına gelin, sohbet edelim. Ne bileyim Euro Truck oynarız. Açarız arkaya efkarlı müziğini, sohbet ederiz falan. Öyle şeyler de düşünüyorum. Yaparız yani.
Ee, yine dedim. Neyse tamam, takmıyorum bunu. <laughs> Ha, şimdi benim en büyük problemlerimden biri bir de çok fazla şey takmam. Net. Büyük bela yani. Bunu yaşayanlar yazsın yorumda. Çok şeyi takıyorum yani. Şöyle olsun, böyle olsun, böyle olmasın. Şu an mesela bıyıklarımın olması bile beni şu an rahatsız ediyor. Yani videoyu çekesim kaçıyordu bir ara. Böyle bıyıklı çekmek istemedim mesela. Ama işte sonra diyorum yarın keseceğim bıyıklarımı. Yarın çünkü bir şey yapacağım. Ee, yani yine nerelere girdim? Anasını satayım ya. Nereden nereye? Benim beynim artık yanmış ya. Benim sıkıntım o. İşte mesela şu an bu hani şeyi anlatmaya çalışıyorum. Mükemmelliyetçilik. Yani bıyığımı mesela beğenmiyorum, yapasım gelmiyor. Bu. Saçma sapan bir şeye girdim ben. Artık birazcık da kaygılarımdan arınmış böyle. Tamam mı? Ha, en büyük derdi söylüyordum. Bak yine konudan konuya atlıyorum. Eskiden izleniyorduk diye. Şimdi yayına geliyor, atıyorum, görüyor orada elli kişi veya on kişi olsun anasını satayım. Sarp Atilla on kişi izliyor. Geliyor diyor ki sen ölmedin mi? Ölmüşsün, bitmişsin, gömenin yok. Vay be, bu hallere düşecek adam mıydın falan filan. Şimdi bu o kadar kötü ki hani bundan şu, şu anki geldiğim noktada bundan çok etkilenir miyim sanmıyorum ama eskiden etkileniyordum. Açık söyleyeyim. Bayağı, bayağı etkileniyordum. Şu an etkileneceğimi sanmıyorum. Ve çok da bence kötü bir şey. Yani ben şeyi çok isterim mesela. on olsun, tamam mı? Harbi on olsun mesela. Bir sonraki ay otuz olsun. Mesela bu şey yani arttı, anladın mı? Bir gelişim gösterdin. Hani sıfırdan başlamanın keyfi de bir başka. Ee, onu da isterdim açıkçası mesela. Ama şimdi biz mesela elli izlenince biz o bitmiş oluyoruz yani. Bizim elli izlenme şeyimiz yok yani. Hakkımız yok. Biz e, eskiden iyi olduğumuz için, çok izlendiğimiz için işte yüz binler, yüz elli binler günlük işte milyonluk videolar olduğu için sen böyle Twitch'te girdiğinde elli kişi izliyorsa seni, sen bitmişsin, ölmüşsün. İşte bu çok kötü. İnsanı da kötü hissettiriyor. Bunları çok takmayacağım. Yani bunlar olursa da beni seven takipçilerim ben uğraşmadan onlar korusun isterim beni açıkçası. Hani işte modlar falan zaten engeller onları, banlarız, o dert değil de hani siz de sahip çıkın isterim. Madem bu kadar seviyorsunuz, hani istiyorsunuz beni. Ama dediğim gibi zaten şu an bu saatten sonra etkilenmem o tarz şeylerden. Az izlenirsek izlenelim. Gerçekten umurumda değil. Harbi değil yani. Maksat özlüyorum çünkü içimde bir ukde diyorum ya, yani hani benim için de kolay değil. İnsanlar beni istiyor. Ben yokum hani. Bu eskiden çok daha yoğundu hani.
Yazıyorlar, yazıyorlar, hepsini görüyorum, bir şey yapamıyorum falan böyle. Hiçbir şey yapamıyordum zaten, hani yirmi altı yaşındayım. Ehliyetimi yazılı sınavı yeni geçtim. Direksiyon sınavındayım şu an. Onu alacak gücü kendimde daha yeni buldum. O özgüveni. O kadar böyle artık şeydim ki yani. Psikolojik olarak çok çökük bir süreçti benim için. Ee, keşke daha önce mi söyleseydim size çok net bir şekilde. Hep böyle üstü kapalı söyledim. Hani böyle şu an açık açık söylüyorum. Ne bileyim işte öyle. Ehliyetim işte dediğim gibi yirmi altı yaşında şimdi şey yaptım. Bir şey daha vardı benim yapmadığım ya. yirmi altı ehliyet. Yeni alıyorum. Bir şey aklıma gelmedi şu an. Bilmiyorum. Ya genel olarak böyle bir ne bileyim çok içten bir artık özgüven problemi mi oldu? Diyorum ya böyle işte sürekli bir içerik üret, sürekli iyi izlen, insanlar senden izlen, daha hep iyi izlen istiyor. Düşünce ki o moral bozuntusu, işte düştüğünde insanlara sana yorum falan. Herhalde psikolojim bunları kaldırmadı yaşım gençken. Hala gencim ama işte bir şekilde olmadı. Geldim, yaptım, çok heyecanlandım, keyifliydim, mutluydum. Sonra bir kötüye gitti, hemen yine tepe taklak falan hani. Ama şu an bir aydınlanmış bir durumdayım. Bilmiyorum, sizin yorumlarınız da belki bana iyi gelir. Hani şu an bilmiyorum. Mesela o kadar uçsuz bucaksız ki. Hani şu an mesela ne konuştuğumu bilmiyorum. Hani kafamda toparlayamıyorum. Videoda nasıl konuştum, neler konuştum. Siz ne yorum yaparsınız? Bana iyi mi gelirsiniz? Nasıl olur? Hani hiç aklımda yok. Ya şu an bana en iyi gelecek şey benzer şeyleri yaşayan çocuklar varsa, gençler, benden küçükler, benden büyük de olabilir. Onlar da yazarsa güzel olur. Hani böyle bir anksiyete midir, kaygı mıdır bir şey. Yani böyle zaten gelecek kaygısı hepimizde var. Sizde işte sınav kaygısı, o kaygısı, bu kaygısı. Bende de işte o kadar insan seni bekliyor. Sen şey yapamıyorsun ama yani. Yapmıyorsun bu işi. Yaparsan da bir daha gidiyorsun. Herkesi yüzüstü bırakıyorsun falan. Kötü. Yani bunları hep kötü yaşadım ben. Sizin düşündüğünüzden daha fazla değer verdim size aslında. Gerçekten. Yani bunu çok içten söylüyorum. Ee, çok duygusal bir insan olduğum için yani çok böyle kötü hissettim. Özellikle dışarıda gördüğümde sizi. Dışarıda işte bir fotoğraf çektim geliyor. Bir şeyler söylüyor. Ben üzülüyorum hani diyorum. Çocuğa bak işte ne kadar düzgün, tatlı bir çocuk. Geliyor benimle fotoğraf çekiliyor. Abi niye video çekmiyorsun falan diyor. Ben de tık yok mesela. Üzülüyorum içten içe ama bir şey yapıyor muyum yapmıyorum falan. Böyle abuk sabuk bir şey. Geçen işte bir konsere gittim Zorlu'da.
Onun da hikayesi komedi. Çok fazla insan gördü hem A V M'de hem de konserde. Çok fazla insanla, takipçiyle fotoğraf çekildik. Hepsi zaten dev gibi olmuş. Çoğu da on yedi on sekiz yaşına gelmiş. Hepiniz büyümüşsünüz yani. Artık böyle çocuk gelmiyor. <laughs> Küçük çocuk gelmiyor yani. Nadir geliyor. Hep büyük. Artık büyük dediğim on sekiz. on sekiz de küçük de. Orada da komik bir olay oldu. Konsere gittik. Şimdi konserin sahne önü bir en ön var. Bir de onun arkası var. Arasında çit var. En ön daha pahalı. Arkası biraz daha ucuz. O çitin arkasındayım ben. Yani en pahalı yerin daha ucuz yerindeyim. En pahalı yerden takipçim geliyor. Hani normalde kimse şey yapmıyor. Çitlerden işte böyle yanına geliyor. Abi gel fotoğraf çekelim diyor. O çitlerin önünde ben arkasındayım. Sonra çekiliyoruz, gülüyoruz. Sonra çocuk gidiyor daha iyi yere falan. Yani bunu niye anlattım bilmiyorum. Bu da böyle komikti yani de. Esprisine gülünmeyen, şey fıkrasına gülünmeyen adam gibi oldum. Ya burada aslında ben şeyi nok koyuyordum. Aa, konuşamıyorum. Hani ben YouTuber hani genelde derler ya işte böyle işte zengin mengin. Aslında çok şükür hani paramız var ama alamadıydım en önden. Takipçimin böyle en önden gelip benim böyle arkada durmam. Hani ünlü olan benim yani ona göre. Gidip benle fotoğraf çektiriyor ama ben arkadayım. Hani normalde tam tersi olur. O anlatmak istediğim buydu. Boş boş konuştum yine. Tamam. Neyse. Boş boş konuşacaksam gideyim Twitch'te konuşuruz boş boş. Daha iyi olur. Yani Twitch'i takip edin. Gelin takılırız. Büyürüz de. Vallahi şu an birazcık daha dediğim gibi mentalimi toparladım. İyi noktadayım. Daha konuşmak isteyeceğim şeyler olabilir. Şu an şimdi aklıma gelmiyor. Onları da Twitch'te konuşuruz artık. Bir şey gelirse aklıma paylaşırım. Umarım iyisinizdir siz de. Hayatınızda umuyorum böyle sizi çok üzen, çok mutsuz eden bir şey olmamıştır. Ama hani bu tarz psikolojik bir sıkıntınız varsa tabii ki yardım almaktan da çekinmeyin. Onun dışında yorumlarda da paylaşabilirsiniz. Ben okuyacağım yorumları. Belki yorum da yazarım. Hani kalp atarım falan. Bir şey yaparım yani. Ee, öyle. Twitch'e gelin takılalım. Başka bir şey diyeceğim mi? Yok. Twitch'e gelin. Birkaç bir şey söyledim. Daha fazla konuşur muyum? Konuşurum ama dediğim gibi bu sefer de video olacak otuz dakika, biri görecek diyecek otuz dakika kim izler şimdi bunu A Q deyip kapatacak yani. O yüzden bari biraz daha uygun gözüksün. Öyle. Kapatayım ben. Gidip Twitch'te konuşuruz zaten. Unuttuğum çok şey var. İçim çok dolu. Oo, içim şey gibi ya böyle. Daha çok şey var içimde ama şu an gelmiyor aklıma. Neyse daha da uzatmayayım böyle şimdi. Takıntılılık yapıyorum. Taktım şimdi neyi unuttum diye düşünüyorum bir yandan. Sizle konuşurken bir yandan düşünüyorum.
Of of. Keşke beynimi kapatabilsem. Beynimi kapatsaydım zaten. Ah. Şu an beş altı yıldır aralıksız sizinle birlikte oluyor olurdum. Çok fazla düşünmekten, çok mükemmelliyetçi olmaktan kendimizi biraz kötü noktaya getirdik. Ama sıkıntı yok. Düştüysek düştük. Çıkmasını da biliriz. Çıkmasak da böyle devam ederiz. Sonuçta ben sizi seviyorum, siz beni seviyorsunuz. Bitti gitti. Bundan daha önemli bir şey yok ki. Sevgi yani bu işin önemli şeyi. Para işi yani olursa güzel olur. Olmazsa da can sağlığı. Yapacak bir şey yok. Ben çok tutumlu bir çocuğum. Diyorum ya, hayatımı yaşamadım zaten. Ya hayatımı adadım. O ara hiç para harcamadım. Genel olarak da çok harcamadım zaten. Belli bir birikmişim var. O yüzden hani çok para kazanmasam da şu an önemli değil. Yeter ki böyle bir iletişim kuralım. İyi gelir bize. Hepimize. İyi olur. Zaten ülkecek şeyiz. Hepimiz psikolojik olarak çöktük. İyi olur. Neyse, hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Twitch'teki yayınlarda görüşelim diyorum o zaman.